Mustafa Sağlam Atölyesi'ndeyiz bugün. Bir kanun için görücüye geldik efendim. Önce neyden başlarız kanun kontrol ederken? Mandallardan başlarız her zaman. Bu kanun nereye gidecekmiş? Polonya'ya gidecekmiş. Sahibine hayırlı olsun. Önce mandal kontrollerini yaparız. Ahenkli bir şekilde düşüyor mu diye işleyişine. Sizlerdeki takılmalar normal, onlar olabilir. Ondan sonra diğer mandalları düşürüp bu glissando hareketini yaparız ki ilk baktığımız kanunda bu durumdur. Mandalların işleyişi. Hatta sertliklerine bile bakarız. Çok sertse daha yumuşatmasını isteriz imalatçıdan. Mümkün mertebe bütün mandalları kontrol edin. İşte bemoller genelde kullanılmaz ya da işte farklı kararlardaki bemoller ama olsun. Bunlar kanun tınısına doğrudan sirayet eder. Önce bütün mandalları kontrol ediyoruz. Gayet güzel sertliği, akışkanlığı gördüğünüz gibi ahenkli bir şekilde. Tamam, işlemesi önemli ama bunların eşit oranda, eşit zamanda diyelim düşüşleri de önemli olduğunu düşünüyorum. Evet. Mandal kontrolleri bu şekilde. Mandallar gayet güzel. Sertliklerine de bakalım. Sertlikleri de bence el kıvamında, alana hayırlı olsun. Mandal kontrolü tamam. Evet, şimdi bir de seslere bakalım. Tonlar nasılmış bir bakalım. Hem referans düz mızrap vuruşuyla bir kontrol gerçekleştirelim. Ki sesin rengini daha net bir şekilde göstersin bizlere. Evet. Bam dediğimiz bölge iki telle geçilmiş. Bu önemli çünkü 3 olduğu zaman birbirine dokununca ses rezonansı birazcık kayba uğruyor. Dörtlü beşli kontrollerine bakalım. Sizlere referans olsun sevgili arkadaşlar. Oktavlara bakalım.
Evet. Bu şekilde. Bu da yeterli. Evet, şimdi bir şeyler çalalım.